De oyuncak hikayesi vardır.
Tabii.
Biz de yeni dinliyoruz.
Şimdi artık hele en son bu Perşembe günü bir oyuncak öyküsü anlattım, söylemeyeceğim. Ya kaçırmayın. Yani yarın izleyin. Böyle oyuncak izleyin görün. Böyle oyuncak öyküsü yok.
İlk önce biz duysak.
Hı?
İlk önce biz duysak.
Oyuncak olmadan anlatamaz. Oyuncağını getirdi masaya.
Değil mi? Yani evet, anlattım onu orada ya. Şimdi asitlik açmış gazoz benim için.
Evet. Evet arkadaşlar.
İçilmez yani. Yarın ama o havası iyi.
Kemal abi sen de mi soru? Kemal abi. <laughs> Hayır, soru soran.
Sen niye kısa kestin bu sefer Sunay?
Ha, evet.
Anlatayım hocam.
Müzeyi anlatmadın. Müze lafını anlat.
Aa, güzel. Peki. Teşekkür ederim. Sen dur de ama durayım ben.
Oyuncağı anlattın da müze. Hanımefendi oyuncak müzesini sordu. Sen oyuncağı anlattın, müzeyi anlatmadın.
Böyle gider. Böyle gider. Güzel.
Böyle Ömer Osman Paşa'dan
Şimdi Tanrılar Tanrısı Zeus'un 9 güzel kızı var. Kötü düştüm ya. Anlat.
anlat anlat.
Zeus'un 9 güzel kızı vardır. Helikon Dağı'nda oturur bunlar. Pegasus, beyaz kanatlı uçan at, o dağdan şairlere ilham götürür. Bunlar Musalar diye bilinir. Musalar. Tevrat'ı, İncil'i, Kur'an'ı sırasıyla açın, hepsinde geçer. Musalar adıyla. Alındığı yer mitolojidir. Hiç Musaların evine gittiniz mi? Ben Musaların evine gittim diyen var mı bu salonda? Peki bu salonda hayatında bir kez olsun bir müzenin kapısından içeri giren kim? Gittiniz. Müze, sözcük olarak müz, Musalar demektir. Yani müzenin sözcük anlamı ilham verisi demek arkadaşlar.
Ya.
Bir toplumun ne kadar çok müzesi varsa o kadar çok ilham birisi var. Geleceğe o kadar aydınlıkla bakıyor demektir. Amerika Birleşik Devletleri neden güçlü? Tank, topu, doları, holdingi, silahı var diye mi? Bir soru soruyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin kaç tane müzesi var? Size söyleyeyim mi? 18.000. Bakın henüz daha dünyaya, hayata, her şeye bu pencereden bakılmıyor bizim ülkemizde. Oysa bir önce koşmamız gereken pencere bu. Bir Alman her gün bir müze gezerse hayatının 16 yılını sokağa çıkmadan ülkesinin müzelerinde geçirir. 16 yılını. Atatürk Dolmabahçe Sarayı'nda ölmemiş olsaydı burası müze mi olurdu sanıyorsunuz? Paris'te D'Orsay Garı kapatıldı. Ne yaptı Fransızlar D'Orsay'ı? Hemen müze. Bizim Haydarpaşa'mız ne olacak diye tartışıyoruz. Asıl olan bu. Ve <laughs> çok güzel.
Alışveriş müzesi olacak.
Ha kaldı ki bakın müzelerin ayakta durması için tek başına düşünülmemesi lazım. Bir bütün, yani Haydarpaşa Garı olsun ama orası mutlaka bir